Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün beşamel soslu kabak graten lezzetinde onu andıran ama tabii ki çok daha hafif ve sağlıklı yoğurtlu sosuyla her evde yapılabilecek çok güzel bir tarifim var. Şimdi öncelikle 2 tane soğanı doğrayarak işe başlayalım. Soğanları istediğiniz formda doğrayabilirsiniz. İster salatalık soğan dediğimiz ay şeklinde, isterseniz daha küp küp ama çok çok minik ya da çok iri olmasın. Orta formda doğrayın lütfen. Doğradığım soğanları tavaya aldım. Biraz sıvı yağ şimdi onları kısık ateşte iyice karamelize olana kadar pişireceğim. Çünkü arkadaşlar bu yemeğe asıl lezzetini karamelize soğan veriyor. Bu noktayı lütfen atlamayın. Güzelce pişsin, yakmamaya dikkat ederek. 5-6 tane yeşil biber, ince sivri biber ilave ettim ve 100 gram kadar kıyma koydum. Kıyma şart değil. Sırf soğan ve biberle de yapabilirsiniz ya da sadece bol soğanla yapabilirsiniz. Ama tabii ki kıyma ve biber de buna bambaşka bir lezzet verdi. Tuz, karabiber, kekik, nane, çeşitli baharatlar ilave ettim ben. Siz de lütfen istediğinizi koyun. İyice pişene kadar bu malzemeyi şöyle yumuşatın lütfen. Ondan sonra onu kenara alacağız şimdi. Güzelce yumuşadığından ve birbirine lezzetinin geçtiğinden emin olmamız lazım. Şimdi kabakları doğruyorum halka halka. 1 kilo kabağım var. Çok kalın olmasın, aşırı ince de olmasın, dağılır. Onları doğradım, kenara koydum. Şimdi gelelim bu beşamel sosa benzer yoğurtlu sosumuza. 3 tane yumurtaya büyükçe bir su bardağı yoğurt koydum. Sonra çünkü ben birazcık daha yoğurt ilave ettim. Çünkü benim kabım 30'a 30 büyük kare borcam. Biraz yoğurdu arttırmam gerekti daha sonra. Buna tuz, karabiber ve pul biber ilave ediyorum. Sosum da lezzetli olsun diye. Bu adımlar çok önemli. Unutmayın burada lezzetlendirmeleri lütfen ki yemek mükemmel olsun. Büyük borcamı şimdi güzelce yağlıyorum katı yağla. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz tabii ki. Şimdi kabakları dizeceğim. Bu kaba iyi oldu 1 kilo. Hem çok sıkışmadı. Gayet de güzel pişti. Bunları dizdikten sonra hafif bu kabakları da baharatlayacağım. Çok minik bir tuz gezdireceğim. Karabiber, kekik, Neyi seviyorsanız. Pul biber, acılı da güzel oluyor yemeklerimiz biliyorsunuz. Onları hafif serptikten sonra üzerine sosunu döküyorum. Ha pardon, önce kıymalı içimiz var. Demin pişirdiğimiz müthiş lezzetli iç malzemeyi güzelce koydum fakat benim borcamım büyüktü ya dedim size, az geldiğini fark ettim. Bir tane büyükçe soğanı da şimdi ilave ediyorum. Çiğden doğruyorum. Bir sakıncası var mı sizce? Bence de yok çünkü zaten lezzetini verecek kadar karamelize ettik. Eksik kalmasın soğanı. Fırında da pişecek. Uzunca bir müddet pişecek kabaklar yumuşayana kadar. Şu beyazlık benim sonradan sosun dibine doğru ilave ettiğim. O arada bir kapalı kalmış kamera, tam ilk döküşü çekememişim. Kusura bakmayın. Şimdi güzelce bunu düzeltirken yine yumurta ve yoğurdum karıştı. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi, çünkü kızaracak artık fırında. Fırın şu ara yanıyor 200 derecede. Yağlı kağıdı buruşturdum. Şimdi iki kat koyacağım ki kabak güzelce pişsin. Bazen bir geç kalır, inat eder biliyorsunuz. Yanmaması için üstten. Altı kalın nasılsa borcamın. Üzerine de şimdi hem yağlı kağıt hem alüminyum folyo koyacağım. Siz iki kat da arzu ederseniz yağlı kağıt ya da folyo koyabilirsiniz. Alt üst fanlı olarak yine çalışıyor benim fırınım. Orta rafa koyacağım. Çünkü şimdi borcamın altı da kalın, üzeri de iki kat eşit olarak pişebilir. Çatalla pişerken bir 20 dakika yarım saat sonra kontrol ettim. Toplam bir 35 dakikada 40 dakikada tam şu an bilemiyorum. Tutmamıştım o anda süreyi. Pişti. Çünkü çatalla zaten bakabilirsiniz. Tam yumuşadığında alın lütfen. Sabredin, bekleyin. İyice pişsin kabaklarımız ki çiğ çiğ kalmasın. Şimdi biraz bolca kabınıza göre bütün malzemeyi kapatacak şekilde peynir, kaşar peyniri ya da herhangi bir eriyen peynir koyduk. Bu noktada da üst ızgarayı çalıştırdım. Yemeğin içi zaten çok pişkin. Sadece üzeri kaşar erisin ve kızarsın diye. İyice kızarınca da fırından çıkaracağım yemeği. Gördüğünüz gibi ne kadar yumuşak, bakın spatula ile gayet rahat kabakları kesebiliyorum. Ki iki kat oldu yani üst üste. Güzel baharatlarsak, güzel soğanı karamelize edersek ve fırında iyi pişirirsek kabakları inanamayacağınız kadar lezzetli bir yemek yani. Bu kabak yemeği mi dersiniz, o kadar güzel bir yemek oldu. Hatta bizim beş çayı zamanıydı, ben yeni yapmıştım. Böyle beş çayı gibi de yani başka bir şeylerle de zeytin vesaire ekledik. Çayın yanında yedik hatta, çok güzel oldu gerçekten.
Pamuk gibi. Pişirme noktalarını ben size tek tek söyledim. Hemen evdeki isterseniz yani tek kabak, iki kabak, ne kadar kabağınız varsa bu şekilde değerlendirin. Kıymanız yoksa da dediğim gibi direkt bolca soğan doğrayın, karamelize edin onu. Baharatla nefis oluyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim size. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de bildirim zili var orada. Onu da açın lütfen. Tümü diye yazıyor. Tüm tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Yoksa size ulaşamam, göremezsiniz tariflerimi. Ama tümü derseniz hemen size bilgisi gelir. Sizlerle birlikte olmuş olurum. Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve tamamen diyet tariflerden oluşan Huzurlu Diyet sayfam var. Oraya da beklerim sizleri. Şimdiden herkese afiyet şeker olsun. Sırada çok güzel tariflerim var. Allah sağlık verirse en güzel tariflerde buluşmak üzere inşallah. Hepinize huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.